Fikrini ne değiştirdi? Hı? Çok kararlıydın.
Kararlıydım.
Ee, ne yaptı peki bizim romantik prens?
O yapmadı. Annemin sözünü dinledim.
Anneni.
Gözünü seveyim bir daha son dakika evlenmeye kalkma ya. <laughs> Yemin ederim canımız çıktı ayarlayacağız diye.
Bir daha olmayacak Esat. Merak etme.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Aa, annem arıyor. Alo? Efendim anneciğim. Ne? Anneciğim anlayamıyorum. Bir tane tane anlatır mısın? Ne, na, nasıl ya? Tamam. Ee, tamam anne, sakin ol, geliyorum ben. Sen neredesin? Tamam anneciğim, hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Ne oldu ya? Ne olmuş?
Annemle teyzem bizim evin balkonunda kahvaltı yapıyorlarmış. Sonra bir anda teyzem dengesini mi kaybetmiş? Bir şey olmuş böyle demirlere yaslanırken düşmüş. Üçüncü kattan aşağıya düşmüş. İnci, düşünebiliyor musun?
Ne diyorsun ya?
Çok korkuyorum.
Durumu nasılmış?
Şey işte şuuru kapalı. Şuuru kapalı gitmiş kadın gibi bir şey yani. Neyse benim ne yapacağım ben çok korkuyorum.
Hastaneye söyledim mi? Konumu gir hemen gidelim.
Hayır olmaz öyle şey. Senin bugün nikahın var. Oraya yetişmen lazım. Sen beni şurada bir yerde indir hadi.
Ay saçmalama lütfen girer misin konumu?
Olmaz İnci, hem Han çok üzülür. Lütfen.
Ya sen delirdin mi? Seni yalnız mı bırakacağım? Hadi gir konumu.
Tamam. Bir dakika. Şu. Sağ ol İnci.
Atlatacak tamam. Merak etme.
Ay, oğlunun da haberi yok. Kadın nasıl söylesin? Söyleyememiş annem tabii. Benim söylemem lazım. Benim gidip onu iş yerinden almam lazım. Benim haber vermem lazım.
E biz onu uğrayalım, onu alalım öyle hastaneye gidelim.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii. Sen tarif et.
Tamam.
Sakin ol.
Sultanahmet'te zaten.
Tamam. Hay Allah ya.
Burada çalışıyor. Ne yapsam acaba? Telefon mu etsem?
Yok sesinden daha çok panik olur. Yüz yüze söyle.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Ben de Han'ı arayayım. Artık iptal mi oluyor, erteliyor muyuz?
Şey ben nasıl söyleyeceğim şimdi ya İnci?
Seninle geleyim ister misin?
Ne olur.
Hadi. Han, çok üzgünüm ama acil bir şey oldu. Esra'nın teyzesi hastanede. Şimdi oraya gidiyoruz.
Çok güzel oldun.
Teşekkür ederim. İnanamıyorum. Sen ne ara...
Bir şey daha var.
Ne var? Annemin duaı bu. Sen ne ara...
O çayı iyi ki içtik İnci.
Aslında seninle evlenmemem gerek.
Niye?
Bu balkondan düşme oyunu. Senin fikrinmiş. Psikopat çıkmandan korkuyorum.
Bu riski göze alabilecek misin?
E o kadar hazırlık yapmışsın.
Böyle gizli saklı, suç işler gibi yapıyoruz bunu. Biliyorum. Deden, kardeşin yanında değil belki. Senin bu güzelliğini, muhteşemliğini göremeyecekler. Ama burada dördümüz olsak bile bugünün hakkını verelim istedim.
Verelim o zaman.
İnci Özdemir, Han Derenoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Han Derenoğlu, İnci Özdemir'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Esra.
At. At.
Bir, iki, üç.
Ah.
Darısı başına.
Ay yok ben almayayım sağ ol.
Fotoğraf çekelim.
Aman hep öyle derler.
Ay sana hep öyle mi dediler?
Bence bunu sen al. Saksıya koy.
Bir ömür boyu mu şimdi?
Ne oldu? Korkuyor musun?
Evet biraz. Sen?
Ben de. Ne yapacağız?
Bir deneyelim bakalım.
Ya olmazsa?
Bir daha deneriz.
Gene olmazsa?
Son bir kez bir daha deneriz.
Gene olmazsa?
Habire denediğimize göre belli ki ayrılamıyoruz. Yapacak bir şey yok.